Şimdi ben spor yapmayı seven bir insanım.
İnsandın.
İnsandım. Yüzme yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. En çok sevdiğim sporlardan biri de kickbox oldu. Ben kickbox salonuna yazıldım. Bir gidiyorum, iki gidiyorum, dayağımı yiyorum, geliyorum eve hiçbir şey yok. Bayılıyorum ya. Bir yerden sonra da insan kendine ekipmanlar almaya başlıyor. Önce de oradakini kullanıyordun, kendi eldivenini alıyorsun. Ona göre üstünü alıyorsun, ona göre ayakkabını alıyorsun. Ona göre de şort alıyorsun. Bilenler bilir, hani böyle parlak, kendine has bir şeyi var. Pazardan aldığım bir şey değil. Neyse ben bir gün gene gittim. Girdim içeri. İlk önce ısınma hareketlerimi yapıyorum. Bacakları açıyorum. Sonra işte bizim tekme hareketlerimiz var. İlk önce low kick, sonra mid kick, sonra high kick, sonra havada kick. Bir bacak yerde, bir bacak havada. Sonra şey fark ettim orada. Antrenmanlarımı yapıyorum. İnsanlar da bir garip bakıyor bana. Şey düşünüyorum kendi kafamda, hani o kadar iyi yapıyorum ki ulan biz ne zaman bu hale gelebiliriz? Abi bir buçuk saat ben antrenmanımı yaptım. Eve gittim. Üstümü çıkaracağım. Duşumu alacağım. Yatacağım. Abi üstümü çıkardım. Onu çıkardım. Aksesuarları çıkardım. Abi şortu bir çıkardım. Çıkarırken şey fark ettim. Şortun ortası yok.
<laughs> Ne?
Detayı şöyle vermek <laughs> istiyorum. Normalde iliklediğin yer var ya. Oradan tam arkanın aynı bel lastiğine kadar komple şort yırtılmış. Ve ufak bir detay daha vereyim.
Altında hiç çamaşır yok değil mi?
Normalde böyle bir insan değilim. İyi bir insanım. Donumu giyiyorum. <laughs> Ya tabii ben o şortu görünce aklıma şeyler geliyor. Yani acaba oradaki hedefi de tekme atabilir miyim? Olayın sıcağı sıcağını anlamıyor insan, ne bileyim. Tabii bu olaydan sonra o kadar severek gönül verdiğim kickbox sporunu son kez yapmış oldum. Bir daha da hiçbir şekilde gidemedim. Ömer'le anılar işte.